Ev tipi beyazlatma diş.
Bu biraz daha hızlı olabiliyor ve bazen öğlen arasında gelemeyen kişiler için akşam evde ev tipi beyazlatma yöntemi var. Bu da özel bir kalıp hazırlanıyor. O kalıbın içine biz özel bir ilaç damlattırıyoruz hastaya. Onu ağzına koyuyor ve onunla uyuyor. Akşam olduğu zaman takıyor, sabah olduğu zaman da çıkarıp aynada bakıyor kendisine.
Uyurken.
Eğer isterse biraz daha açılmasını bir akşam daha takıyor. Biraz daha istiyorsa bir akşam daha takıyor.
Kendisine kalmış.
Biraz daha kontrollü, daha kontrollü olabiliyor.
Ne kadar sürüyor bu beyazlığın devamlılığı?
Beyazlığın devamı yaklaşık olarak 2 sene sürebiliyor.
2 sene.
Bunu daha dirençli vakalar olabiliyor. Bu vakalarda 6 ayda bir geri dönüşü engellemek için bir geceliğine böyle plaklar hazırlayıp yine bu ev tipi sabitleme tedavisi yapabiliyoruz ki geri dönüş olmasın.
Evet.
Çünkü çay, kahve, içeceklerden dolayı etkileniyor.
Bu işlem az acısız gözüküyor.
Tabii mutlaka.
Bence yapılabilir bir şey gibi düşünüyorum.
Çok acısız, çok acısız, <laughs> çok acısız.
Evet.
Yani bu kozmetik diş hekimliği birazcık ama tabii estetiğin olmazsa olmazı.
Acısız. Aynen.
Özellikle bunu da destekliyoruz. Pembe estetikte destekliyoruz ve dudak, botoks, dolgu işlemleri var şimdi. Veya buna ilaveten ne diyorlar şu uygulanan elmacık kemiklerin birazcık daha böyle daha
Elmacık.
Belirginleşmesi.
keskin hale getirilmesi vesaire. Tabii buna bir de badem gözü ilave ediyorsunuz vesaire. Ondan sonra çok değişik, ondan sonra çok değişik ve güzel bir durum söz konusu.
Neler var neler doktorcum. <laughs> Neler var neler. Evet, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.